Merhabalar dostlar, bu videoda tanıtacağımız ilk hisse arkadaşlar hemen Mepet Metro Petrol ve Tesisleri Sanayi A Ş. Mepet'e baktığımız zaman en son ne zaman değerlendirmişiz? Mepet'i en son yirmi sekiz Aralık'ta değerlendirmesini yapmışız. Peki hemen hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi sekiz Aralık arkadaşlar tam da neresi? Tam da şuradaki kırmızı barımız. Burada direncimiz varmış altı nokta otuz altı ve altı nokta altmış iki arkadaşlar. Direncimizden zaten baktığımız zaman çok da fazla çalışmamış gözüküyor. Sadece şurada iki gün altı otuz altı çalışmış. Akabinde arkadaşlar altı nokta altmış iki'de hemen güncelleyeceğiz. İlk direncimiz yedi nokta otuz bir arkadaşlar. Akabinde baktığımız zaman hemen şurada yükselemediği bölgemiz var. beş nokta doksan sekiz ve baktığımız zaman son olarak da şurası arkadaşlar yükselemediği bölge beş nokta otuz dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar dört nokta kırk sekiz desteğimiz var gözüküyor ama dört nokta otuza yani biraz daha kalsın burada arkadaşlar. Destek olarak burası gayet güzel. Aşağıda başka desteğimiz var mı? Hemen şuradan başlayalım. üç nokta yetmiş beşte bizim diğer destek olarak karşımıza çıkıyor. Hissede baktığımız zaman bir daralma söz konusu. Yukarıya doğru bir hareketten de boğa tuzağı kurmuşlar arkadaşlar ve aşağı doğru tekrar aşağı inmiş ve mavi trend çizgimizden bir dönüş gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Mavi trend çizgimiz gayet de işe yaramış gibi duruyor. Üzerine tutunduğu sürece herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Tabii yukarı doğru çıkması için ciddi bir hacimle beraber gerekiyor. Daha doğrusu hacim ne tarafa doğru, aşağı inerken hacim artıyorsa geçmiş olsun. Yukarı çıkarken hacim artarsa aferin, güzel bir şekilde olduğu deme imkanımız var arkadaşlar. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Şu mavi trend çizgilerini ve daralan üçgeni silmiyorum. Şu aşamada elimizin altında kalsın. Ve gelelim hemen Ichimoku bulutuna. Ichimoku bulutu kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası beş nokta altmış. Fiyatımız kaç? beş nokta on, yaklaşık yüzde on altında kapatmış. Şu aşamada bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim hacme. Tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman üç milyon üç yüz bin lot arkadaşlar. Peki aşağı düşerken fiyat kaça, hacim kaça çıkmış? altı milyon yedi yüz bin. Yani fiyat düşerken hacim iki katına çıkmış arkadaşlar. Şu aşamada olumsuz bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Hacim, Ichimoku ve Bollinger hiçbir yükselişten destekler vaziyette değil. Ve gelelim diğer bir hissemize EMKEL arkadaşlar. En son yirmi sekiz Aralık'ta tanıtmışız. Peki yirmi sekiz Aralık'tan beri neler olmuş? Tam da şuradaki kırmızı barımız. Burada direncimiz beş nokta seksen dörtmüş arkadaşlar. Direncimize biraz yaklaşmış ama kaç olarak beş nokta yetmiş iki olarak yaklaşmış ama altına vurmuşlar. yüzde bire kadar yaklaşmış. Destek olarak da arkadaşlar dört nokta doksan dokuz ve çok çalışmamış endeksten belli zaten. dört nokta otuz sekiz destek gayet güzel çalışmış ama şu aşamada arkadaşlar üç nokta doksan altı desteğinin altına bile inmiş ve arkadaşlar en garanti desteğimiz şu anda dört nokta dört pardon üç nokta kırk sekiz desteğimiz var. Direnç olarak da arkadaşlar bir defa şurada dört nokta yirmi bir direncimiz var. Altına baktığımız zaman arkadaşlar altında da şurada dört nokta altmış direncimiz var gözüküyor. Aşağıda başka destek yapabilir miyiz? Hemen elimizin altında bulunsun arkadaşlar. üç nokta on dokuz destekleri sayalım. üç kırk sekiz, üç on dokuz direncimiz dört yirmi bir, dört altmış ve beş nokta seksen dört olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi hissede arkadaşlar bir defa siyah trend çizgimiz var. Alttaki ve üstteki siyah trend çizgisi bizim arkadaşlar yukarıdan ve aşağıdan takip edebileceğimiz, edebileceğimiz seviyeler olarak gözüküyor. Dip noktasına baktığımız zaman iki seksen altı, tepe noktasına baktığımız zaman altı buçuklar gibi rakamlar. Burası arkadaşlar takip edebileceğimiz nokta. Hisse şu anda kısa vadede bir trendimiz, kısa vadede dediğime de bakmayın arkadaşlar. Aslında yedinci aydan beri orta vadede devam eden bir trendimiz var. Trendimizin üzerine tutunma çabası içerisine girmiş. Tabi hacimle beraber yukarı çıkarsa güzel olur diye düşünüyoruz. Ama hacimle beraber aşağı düşerse yandı gülüm keten helva olma ihtimali var. Şimdi bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Ichimoku bulutu kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası dört nokta altmış, fiyatımıza baktığımız zaman dört nokta iki. Bollinger bandının altına kapattığı için bu da bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim hacime. Hacimin tepe noktası yedi nokta doksan beş milyon arkadaşlar. Fiyatın tepe noktasında hacim yedi nokta beş milyon, yedi hatta sekiz milyon not diyelim. Fiyat düşüyor, hacim düşmüş mü? Evet arkadaşlar dört milyon düşmüş. Yani sekiz milyondan dört milyon düşen bir e, hacimimiz var arkadaşlar. Şuradan bahsedelim. Fiyat aynı şekilde aşağı düşmüş. Bu bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Peki arkadaşlar şurada dip noktasındaki hacim dört milyon da şuradaki nokta iki milyon dokuz yüz milyon. Yani fiyat yükselirken hacmin düşmeye devam etmesi şu aşamada bizim için biraz sıkıntılı. Önümüzdeki günleri takip etmek lazım arkadaşlar. Sadece son kısma baktığımız zaman olumsuz olarak karşımıza çıkan bir hacim var gözüküyor. Hacim fiyat grafiğimiz Ichimoku olumsuz, Bollinger'de olumsuz diyelim. Ve gelelim Matrix'e arkadaşlar. Matrix aslında geçen hafta ben bundan aldım arkadaşlar ve şu anda da yüzde yedi mi yüzde sekiz mi kârda olmam lazım. Matrix'i en son yirmi sekiz Aralık'ta tanıtmışız. Alma sebebim de arkadaşlar şu çanak muhabbetinden dolayı ve baktığım zaman zaten bir toparlama belirtisi olacağını düşündüğümden dolayı aldım. Ve baktığım zaman hacimde de zaten bir artış var gözüküyor. Son gün hacim için konuşuyorum. Hemen yirmi sekiz Aralık'ı bulalım. yirmi sekiz Aralık arkadaşlar bakın tam da şurası. yirmi sekiz Aralık'a baktığımız zaman tepe noktası elli bir noktası, pardon direncimiz elli bir seksen iki ve çanağın tepe noktası seksen bir nokta altmış altı. Şimdi elli bir nokta seksen iki şu anda yerinde kalsın. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Direnç olarak da arkadaşlar yeni direnç belirlememiz lazım. Hatta şöyle bakalım da. Şimdi bakın şu destek arkadaşlar e, çalışmış mı? Çok da çalışmamış. Evet, direnç olarak karşımıza şu aşamada kırk yedi nokta yirmi sekiz olarak çıktı. Destek olarak arkadaşlar otuz dokuz nokta otuz sekiz gayet çalışmış burada. üç gün boyunca altta da otuz beş nokta sıfır dokuzda gayet sağlam çalışıyor gözüküyor şu aşamada. Şimdi e, şuradaki desteğimizi bir defa güncelleyelim. otuz bir nokta doksan dört olarak desteğimiz var gözüküyor. Sırayla sayalım. Direncimiz kırk yedi yirmi sekiz, elli bir nokta seksen iki ve çanaktan gelen seksen bir nokta altmış altı. Hedefimiz de arkadaşlar şu anda Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi olan yani şurası yüz altmış iki T L arkadaşlar. Burası da aklımızın ucunda bulunsun.
Hemen bunları destek olarak da otuz beş sıfır dokuz ve otuz bir nokta doksan dört. Ichimoku, Bollinger, Hacimoku değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz, yükselişten desteklemiyor. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var diyebiliriz arkadaşlar orta vade için. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kırk iki nokta on yedi. Bakın şuradaki e, siyahlı kırmızılı çizgi arkadaşlar kırk iki nokta on yedi ve fiyatımız bizim şu anda kırk bir nokta yetmiş. Yani Bollinger bandının altına kapatması bizim için olumsuz. Her ne kadar gün içerisinde üstüne çıkmış olsa da altına kapatması bizim için şu aşamada olumsuz. Ichimoku bulutu ve Bollinger bandı olumsuz diyelim ve hacme bakalım. Şimdi hacim tepe noktasındayken arkadaşlar en yakın tepe noktası dört yüz seksen yedi bin lot. Peki aşağıya baktığımız zaman dört yüz yetmiş dokuz bin. Fiyat düşerken hacim düşmüş mü? Düşmüş. Gayet güzel. Peki fiyat dört yüz yetmiş dokuz bin, şey, hacim dört yüz yetmiş dokuz binden yukarı, fiyat yukarı çıkarken çıkmış mı? Çıkmamış. üç yüz yetmiş dokuz bine düşmüş. Yani fiyat yükselirken hacim düşmüş. Bu da bizim için şu aşamada olumsuz. Bunu olumluya çevirecek ne var arkadaşlar? Ciddi bir hacim girişi olması lazım diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor ama dediğimiz gibi hedeflediği bölgeler var. Burada hacimle beraber hızlı bir hareket eder diye düşünüyorum. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Balatacılar e, neymiş hemen bakın. Balatacılar, Balatacılık Sanayi ve A Ş. Balata en son yirmi sekiz Aralık'ta değerlendirmişiz arkadaşlar. Bu sığ bir hisse arkadaşlar. Burada çok fazla teknik çalışmıyor ama hemen hızlıca yine anlatalım. yirmi sekiz Aralık arkadaşlar tam da şuradaki tepe noktası. Burada direncimiz yirmi dört nokta altmış bir. Direncimizi arkadaşlar bir defa güncellemeye çalışacağız. Direncimiz yirmi altı nokta kırk beşe. Destek olarak da arkadaşlar yukarıda hemen desteğimizi şöyle tabii destek yapmak lazım ama tabii bunu da çekmek lazım. İlk etapta arkadaşlar yirmi nokta elli yedi desteğimiz var gözüküyor. Aşağıda bir desteğimiz var ama şu aşamada uzak destekle yapmak daha faydalı. yirmi nokta yirmi beş, on beş nokta doksan dört ve on dört nokta kırk gibi bizim için destek. yirmi altı nokta kırk beş de arkadaşlar bizim için direnç vazifesini gören yer diye düşünelim. Burada zaten e, ana desteğimiz var. Siyah direnç çizgisi. Bunu da takip etmekte fayda var diye söyleyeyim arkadaşlar. Hissede şimdi baktığımız zaman Ichimoku bulutu olumlu, yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası yirmi üç nokta sıfır üç. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu ki baktığımız zaman hani kapatmamış. Burun farkıyla arkadaşlar altında kapatmış gibi gözüküyor. Kırmızı var bakın şurada. Altında kapattığı için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyelim. O zaman Ichimoku olumluyken Bollinger bandı olumsuz ve hacme bakalım. Şimdi bakın hacim tepe noktasındayken arkadaşlar buradaki tepe noktasında yüz yirmi dört bin lot, fiyat yükseliyor. Hacim yüz on iki bine düşüyor arkadaşlar. Burada zaten sıkıntı olacağı belli. yüz on iki bin arkadaşlar fiyat düştüğü zaman hacim ne yapmış? seksen üç. Bakın şurası arkadaşlar olumlu aslında. Yani ciddi bir hacim çıkışı olmadığı için e, yani yükselme anlamında fiyat düşerken hacmin düşmesi şu altı yedi gün için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Ichimoku ve Bollinger, şey, Ichimoku olumlu, hacim olumlu, Bollinger'de burun farkıyla olumsuz olarak karşımıza çıktı.
Gelelim Doktaş Dökümcülük ve Ticaret Sanayi'ye. Dokta'yı da arkadaşlar en son yirmi sekiz Aralık'ta tanıtmışız. Peki yirmi sekiz Aralık'tan beri neler olmuş hemen hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi sekiz Aralık arkadaşlar tam da neresi bulmaya çalışalım. Evet, yirmi sekiz Aralık tam da burası. Bakın kırmızı barımız var burada. Burada direncimizi arkadaşlar tanıtırken altmış dokuz yetmiş iki ve soldan gelen arkadaşlar çanağın solundan gelen yetmiş dokuz nokta yetmiş altı hedef bölge olarak karşımıza çıkmış. Ee, yeni bir direnç belirlememiz gerekiyor mu? Tabii ki yeni bir direncimizi hemen belirleyelim. E, altmış bir arkadaşlar bizim için direnç, bir de aslında elli sekiz var ama elli sekizi şu aşamada kullanmayacağız. Destek olarak da arkadaşlar kırk yedi gayet de güzel sağlıklı çalışmış. Bakın kırk yedide herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta iki defa yaklaşmış, hatta üç defa yaklaşmış. Aşağıya tekrar inemeden tekrar yukarı çıkmış. kırk yedi, kırk dört, otuz altı bizim için destek vazifesi görüyor. Şu anda hissenin arkadaşlar takip edebileceğimiz siyah trend çizgisi bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımız zaman dediğimiz gibi çanak muhabbeti var. Çanak muhabbeti arkadaşlar çanak elli üç nokta altmış üç ama hedeflediği bölge şu aşamada yüz yirmi birler hedeflediği bölge olarak karşımıza çıkıyor. Trend olarak da hedeflediği bölgede arkadaşlar altı yüzlere denk gelebilecek bölgede şu aşamada ama tabii trend için uzun vakit var mı ya yok mu ona bir şey diyemem ama hedeflediği bölge bu şekilde karşımıza çıktı. Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz orta vade için. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandı elli altı nokta yirmi sekiz orta noktası. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi arkadaşlar elli altı nokta yirmi sekiz, fiyatımız kaç? elli dört. Altında kapattığı için bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ichimoku'da olumlu, Bollinger'de pardon Ichimoku'da olumsuz, Bollinger'de olumsuz. Ve hacme bakalım. Şimdi bakın tepe noktasındaki hacmimiz iki milyon lot arkadaşlar. on günlük ortalama hacim dibe geldiğimiz zaman arkadaşlar dört yüz kırk bin üç yüz bin lot civarında gayet de güzel arkadaşlar. Peki fiyat çıkarken hacim çıkmış mı? Evet arkadaşlar dört yüz bine çıkmış. Bakın üç yüz binlerden dört yüz bine çıkan bir hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani fiyat yükselirken yükselen bir hacim, fiyat düşerken düşen bir hacim bizim için olumlu diyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku ile Bollinger olumsuz ama hacim şu aşamada olumlu olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar hemen bakalım B M S Çelik Hasır Sanayi. Bu da en son yirmi sekiz Aralık'ta tanıttığımız hisselerden bir tanesi. yirmi sekiz Aralık arkadaşlar bakın neresi tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Burada bizim bir defa desteğimiz varmış. Hemen şunu yok edelim arkadaşlar. yirmi sekiz Aralık'ta desteğimiz kendi desteği var. on altı nokta sıfır altı arkadaşlar desteğin üzerine tutunma çabası içerisine girmiş ama tabii tutunamamış. Hemen buradan baktığımız zaman on yedi nokta doksan dört ve on dokuz nokta kırk altı bizim için direnç. Destek olarak arkadaşlar on beş nokta sıfır yedi oldukça sağlam çalışma ama tabii işe de çok yaramamış gibi gözüküyor. Şimdi on üç nokta on üç bizim için bir destek. Onun dışında aşağı baktığımız zaman da aşağıda da arkadaşlar on bir nokta yetmiş dokuz desteğimiz var. Onun dışında bir de direncimiz oluşmuş arkadaşlar. Direncimiz de hemen arada on beş nokta doksan üç.
on beş nokta doksan üç, on yedi nokta doksan dört ve on dokuz nokta kırk altı direnç. Destek olarak da on üç on üç, on iki nokta elli dört ve on bir nokta yetmiş dokuzda destek olarak karşımıza çıktı. Hisseye baktığımız zaman hedeflediği bölgeler arkadaşlar bir defa doğal yükselişin sonu o yirmi sekiz nokta doksan altı ama yeni bir formasyon bulursa arkadaşlar altmış beşlere bugün itibariyle denk gelebilecek bir hedefi var gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar e, siyah trend çizgisinin üzerine çıkma çabası bizim için olumlu olabilir. Ama altta da desteğimiz var arkadaşlar. Onu da unutmamak lazım. on bir. on birin altına indim mi yandı gülüm keten helva olma ihtimali var. Hemen Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar on beş nokta altmış yedi. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız on beş nokta on iki. Altında kapattığı için Bollinger bandı da bizim için olumsuz bir mesaj veriyor Ichimoku bulutuyla beraber. Hacme bakalım. Tepe noktasındaki on günlük hacim bir milyon dört yüz bin lot. Dibe geldiğimiz zaman arkadaşlar yine bir milyon dört yüz bin lot küsurat farkı var mı? Evet, yukarıda biraz daha fazla, aşağıda biraz daha az. Peki yükselirken arkadaşlar bir milyon. Yani fiyat düşerken arkadaşlar hacim kısmen de olsa düşmüş ama fiyat yükselirken hacim yüzde kırk oranında arkadaşlar düşmüş. O zaman diyeceğimiz yükselirken fiyat düşüyorsa, pardon, e, fiyat yükselirken hacim düşüyorsa bizim için olumsuz, yükseliş trendini desteklemiyor. Son on güne falan baktığımızda arkadaşlar. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber olumsuz diyebiliyoruz. Ve gelelim arkadaşlar Özsu Balık Üretim A Ş yeni halka arz olan hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Özsu'da aslında açıkçası Ichimoku çok fazla oluşmamış. Onu da söyleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandı olarak değerlendirmeye çalışalım ama tabii ondan önce destek ve dirençlerimize bakalım. Şimdi bizim için arkadaşlar hedeflediği bölge yirmi dokuz nokta sıfır sekiz bir çanak muhabbeti oluşturma imkanı var. Desteğimiz şey, ilk direncimiz on sekiz nokta yirmi yediymiş arkadaşlar. Direncimizi artık bitirdik. Yeni bir direnç yerine destek hemen karşımıza çıktı. on üç nokta biraz daha yukarı kalalım. on dört nokta on beş arkadaşlar bizim için destek. Daha da bir desteğimiz var mı? Yakınsa çizmeyeceğim ama on dört nokta doksan beş diğer bir destek. Direnç olarak arkadaşlar şu anda yirmi nokta on yedi yükselemediği bölge ve yirmi beş nokta elli dokuz ile yirmi dokuz nokta sıfır dokuz arkadaşlar. Şunu da çizelim. Çanağın arkadaşlar sol tarafı yirmi dokuz nokta sıfır beş çanak muhabbeti yaparsa bizim için e, görülebilecek yer diye söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar dediğimiz gibi Ichimoku bulutu oluşmadı ama Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandında güzel bir daralma var. Bu daralma arkadaşlar genelde sert bir hareketi beraberine getirebilir. Olumlu arkadaşlar, çok da kötü bir şey değil gibi gözüküyor. Aynı zamanda zaten Bollinger bandının orta noktasının üzerine atmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza çıktı Özsu arkadaşlar. Ve gelelim hacime. Hacim bizim için arkadaşlar gayet iyi mesajlar veriyor. Bakın şuradaki dip noktasındaki arkadaşlar, hatta şöyle bakın şuradaki dip noktasındaki hacim bir milyon dört yüz bin on günlük ortalama hacim. Arkadaşlar buraya baktığım zaman bir milyon dört yüz seksen iki bin, yani yaklaşık otuz bin not altmış gibi gözüküyor. Küçük bir rakam ama on günlük ortalama hacim.
Günlük hacime baktığım zaman arkadaşlar iki buçuk milyon lota yakın gibi bir hacimden bahsedebiliyoruz. Şu anda iki milyon üzerinde iki milyon üç yüz bin, iki milyon iki yüz bin lot. Ama içeri arkadaşlar olumlu olarak gidiyormuş gibi gözüküyor. Takip etmekte fayda var arkadaşlar. Hissenin zaten halka arz e, izahnamesinde, S P K'nın izahnamesinde de oldukça iyi durumda olduğu gözüküyordu arkadaşlar aklımda kalan itibariyle. O zaman Bollinger Bandı olumlu, hacim şu aşamada olumlu arkadaşlar. Direnç ve destekleri de saydık. Ve gelelim arkadaşlar Aztek'e. Aztek'i de en son yirmi dokuz Aralık'ta tanıtmışız. Peki yirmi dokuz Aralık'tan beri neler olmuş hemen hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi dokuz Aralık arkadaşlar tam da neresi? Tam da bakın şurası yılbaşından iki gün önce. Burada arkadaşlar direncimiz otuz üçmüş ve otuz sekizmiş. Direncimizi bir defa güncelleyeceğiz. Direncimize hemen şöyle baktığımız zaman direncimiz yirmi dokuz nokta yetmiş bir. Şimdi başka bir direncimiz var mı? Yükselemediği bölge iki gün önceki arkadaşlar yirmi altı nokta doksan bir. Desteğimiz yirmi bir nokta sıfır sekiz oldukça iyi çalışmış ve güzel bir haber arkadaşlar, düşeni kırmış gibi gözüküyor. Bir onay almasına ihtiyaç var. Ha, onayı biraz aşağı alıp da yukarı zıplarsa gayet de güzel. Şimdi buradan arkadaşlar baktığımız zaman şunu onay saymayacağım arkadaşlar. Yeşil onunla yani onay olmamış mı deme, diyenler olacaktır mutlaka, takip etmekte fayda var. yirmi nokta yirmi iki bizim için destek şu aşamada. Aşağıda desteğimiz on sekiz nokta altmış dört diğer bir destek. Ha, ola ki ihtiyaç olursa arkadaşlar şurada biraz daha güzel on dört nokta seksen yedi desteğimiz var gözüküyor. Bunun dışında Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmemiz lazım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükselişten desteklemiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutumuz var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi beş nokta doksan altı. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı ince bir çizgimiz var. Ve bizim fiyat yirmi beş nokta doksan arkadaşlar, böyle burun farkıyla altında kapatmış. Ama teknik anlamda şu aşamada olumsuz olarak da söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ve hacme bakalım. Şimdi bakın dip noktasındaki hacimimiz ortalama on günlük hacimimiz bir milyon iki yüz bin lot. Tepe noktasına geldiğimizde bir milyon beş yüz bin arkadaşlar. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor ki arkadaşlar hacime de önem veririm, onu da söyleyelim. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Hemen söylüyoruz. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Arkadaşlar burun farkıyla hacim olumlu olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.